Radyofrekans. Radyofrekans ne işe yarar? Radyofrekans alt konkaların küçülmesi için yapmış olduğumuz bir uygulamadır. Mukoza hasarı oluşturmadan, yani cerrahi bir müdahale yapmadan, kesmeden çok küçük böyle iğne gibi problarla girerek konkaların içeriden küçülmesini sağlarız. Konkaları tamamen kesip alamayız. Konkaları tamamen kesip alırsak burun ölür. O yüzden küçültmek gerekir. Bazen bazı alerji spreyleri, kortizonlu spreylerle bunların küçülmesi için medikal tedavilerde uyguluyoruz hastalarımıza ama bazen kısır döngüne girdiği zaman da en etkili yöntem radyofrekans. Radyofrekans burundaki yamukluğu düzeltmez, kıkırdaktaki eğriliği düzeltmez. Ee, hiçbir zaman büyük cerrahi gerektiren burunlar için alternatif bir yöntem değildir. Ama cerrahi geçirmiş ya da sadece konkalarında problem olan hastalar için efsanedir. Ben o yüzden radyofrekans uygulamasını çok seviyorum. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Hastalarımızın burunlarını pedlerle uyuşturuyoruz. Şöyle bir probu var. Evet. Hadi birazcık sabır. Vallahi çekimdeyin, ağlamayın. Bütün Çankırı sizi seyredecek şimdi. Bitti, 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 bitti. Süpersiniz. Çok uzak yoldan gelmişsiniz. Biraz torpil geçtim. Normalde, normalde altı saniye yapıyorum. Bitti, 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 bitti. Süpersiniz. Ki hastamız inanılmaz derecede hassas. Doktora gitmeyen. Nefes alın bakalım burnunuzdan. Nasıl? İyi değil mi? İyi.